Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye Pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile Takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasılları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı eğer manyada evi var mı Kıyak bir arabası açık mutlu eder mi bu güzel kızı Babam dediniz çalışmıyor şu an zaten yoktu fazla parası ama sevmişlerdir madem verin artık şu kızı seveni ayırmanın çoktur günahı annesi yapsa hemen aşkların doyurmaz ki iki çıplak bir amanda asla oynayamaz ki tribüncüymüştür bu belli ki sen seri biz size bu kıza hiç vermeyiz ki babam dedi benim oğlum serseri falan değil aslan gibi delikanlı yüreği kalbindedir suç izledi. Bu iş paradan değil yürekten gelir.